Merhaba dostlarım, yeni bir Yunus sohbetinde, Yunus dersinde beraberiz. Bir önceki ders Yunus Emre'ye ilgi duyan dostlarımızın, öğrencilerimizin okumalarını artırmaları noktasında bazı eserlerden, bazı isimlerden söz etmiştim. Öncelikle şunu belirteyim. Yunus Emre meşhur ama meçhul birisidir demiştik. Bunu her seferinde tekrar ediyoruz. Meçhul olmakla birlikte hakkında en çok çalışma yapılan isimlerden birisidir. Fuat Köprülü'den başlayarak gelen sürece baktığımızda hakikaten çok zengin bir Yunus literatürünün oluştuğuna tanık oluyoruz. Bu neden oluyor? Yunus'un Türkçeyi işlemesinden kaynaklanıyor. Türkçenin süt dişi Yunus. Türkçeyi hakikat dili haline dönüştüren Ahmet Yesevi'nin bıraktığı o çizgiden, o arktan beslenerek Anadolu Türkçesini yoğuruyor. Dilimiz evimizdir, dilimiz kimliğimizdir. O kimliği inşa ediyor, o evi kuruyor. Bu milletin evini kuran bir mimardır. Bir kurucu isimdir Yunus. Ve keza yaşadıklarını söylediği için olarak olduğu malumat değil, malumatı bilgiyi olmaya dönüştürdüğü için de Yunus tesirli oluyor. O dönemde on üçüncü yüzyılda Celal ve Cemal içri olan, o sıkıntıları yaşayan topluma nasıl cevap veriyorsa, nasıl o insanları kuşatıyorsa, o söyledikleri bugünkü modern dünyada da yaşadıklarımızı, sıkıntıları bir bakıma cevaplandıracak, insanların içine düştükleri buhranlardan onları kurtaracak mesajlar veriyor. Çünkü o kendi hakikatini dile getirdi. Demek ki Yunus'un üzerinde bu kadar çok duruyor olmamızın sebebi, bu kadar çok malumatın oluyor olması sebebi bir, bizim dilimizi, Anadolu Türkçesini hakikat dili haline dönüştürmesidir, evimizi kurmasıdır, şahsiyetimizi inşa eden bir aktör olarak rol almasıdır, bir kurucu kişidir. İki, hakikati ifade eden bir kişidir. Tasannu yapmamış, kendi hakikatini dile getirmiştir ve o bakımdan da bugün olduğu gibi yarın da Yunus üzerinde çalışmalar yapılacak ve hiçbir zaman Yunus çalışmaları bitmez. Ben bitirdim, her bakımdan Yunus'u çalıştım. Yunus'un yapılması gereken nesi varsa yaptım demek ilmi akla pek muvafık bir düşünce değildir. Yunus üzerinde daha çok çalışmalar yapılacak. Yunus'la ilgili analizler yapılacak. Yunus'tan yola çıkarak daha başka romanlar yazılacak. Daha başka hikayeler yazılacak. Yunus'tan ilham alınarak tıpkı diğer Yunuslar gibi her çağın kendi Yunusları şiirlerini söyleyeceklerdir. Bu bakımdan bendeniz bir önceki derste bazı araştırmacıların isimlerini tadat etmiş, onları anmıştım. Bugün de birkaç ismi sizinle paylaşmak istiyorum. Bu birkaç isim derken hemen ilk akla gelen isimlerden birisi belki hemen zikretmem gereken Hikmet İlaydın. Allah rahmet eylesin. Yunus üzerinde farklı perspektifler, farklı pencereler açan bir müellif olarak biz onu hatırlıyoruz. Mehmet Demirci ve Mehmet Bayraktar hocalarımı da anmak istiyorum. Allah ömürler versin. Her ikisinin de Yunus'u aşk perspektifiyle ele alan çalışmaları en azından bendenizin yararlandığı kaynaklar olmuştur, kitaplar olmuştur. O bakımdan burada onları anmak isterim. Bilhassa Mehmet Demirci hocamın tasavvuf alanında ihtisas yapıyor olması, tasavvuf hocası olarak emekli oldu malum haliniz. E, tasavvufi literatürü, kavramları bilerek Yunus metinlerine yaklaşması, Yunus'un şiirlerine yaklaşması fevkalade önemlidir. Keza hem tasavvuf hem de felsefe, İslam düşüncesi, İslam felsefesi, işte İbn Sina üzerine yaptığı çalışmalarla, Farabi ile ilgili çalışmalarıyla tanınan Mehmet Bayraktar Hoca'nın aynı zamanda bilim tarihiyle ilgili de çalışmaları var. Konuya eğilmesi ufuk açıcıdır. Ama geriye dönüp baktığımda kendi tecrübemden yola çıkıyorum. Bendenizin üzerinde en e, tesirli olan ilk kitaplardan, ilk okuduğum kitaplardan birisi Neziha Araz'a aitti. Ee, onun Dertli Dolap isimli kitabı umarım tekrar basılır ve genç okuyucularımız onu bulur, okurlar. Yunus Emre'nin hayatını hikaye eden hoş bir kitaptı. Bir bakıma o efsaneyi yeniden yazdı. Anadolu efsanesi olarak bize o efsaneyi, Yunus efsanesini sundu. Ee, meseleye bilimsel perspektifle bakan bir isim olarak burada e, zikretmem gereken isimlerden birisi, onu da rahmetle anayım, Turan Alptekin Hoca. Bir Enel Hak şairi Yunus isimli kitabı hakikaten e, önemli bir kitaptır. Yine eski Milli Eğitim Bakanlarımızdan Ayvaz Gökdemir ve onun eşi Sevgi Gökdemir birlikte hazırladıkları Yunus seçkileri lise talebelerine, bilhassa lise öğrencilerine dönük, orta öğretim öğrencilerine dönük bir kitap, e, ufuk açıcı bir kitaptır. E, hala önemli bir kitaptır. E, Talat Sait Halman, onu dışarıya tanıtan birisi. Mustafa Özçelik bir önceki programda da söylemiş ya da derste de söylemiş olmam lazım ama Mustafa Özçelik farklı farklı Yunus çalışmaları yaptı.
Onun bugün özellikle e, bilinmesini arzuladığım kitabı Yunus'un Dostları. Yunus'un Dostları, Yunus üzerine yapılan çalışmalar, Yunus'la ilgilenen, Yunus'la alakadar olan kişileri, ilim adamlarını, sanat adamlarını bize tanıtıyor olması bakımından önemlidir. Yunus'un dilini çözmemize, onun kavramlarını anlamamıza katkı sağlayan, müstakil bir sözlük çalışması yapan bir hocamızı da rahmetle anmak isterim. Nurettin Albayrak hocayı. Allah gani gani rahmet eylesin. Gönül Talabın Tahtı isimli e, kitabında e, bir bakıma analitik tahlilin ötesinde bir sözlük, kavram sözlüğü, kavramlar sözlüğü, tasavvuf terimleri sözlüğünün e, işte Süleyman Uludağ hocamın hazırladığı sözlük gibi, Ethem Cebecioğlu hocamızın hazırladığı sözlük gibi daha başka sözlükler de var kuşkusuz. Sadece doğrudan doğruya Yunus'un şiirlerindeki kullandığı kavramları analiz etmesi, aktarması bakımından bir şairin sözlüğünü ortaya koyması bakımından hala önemlidir ve e, zaman içerisinde daha da önemli bir kitap, bir eser haline gelecektir. Ben meseleye tarihi perspektifle bakan, farklı farklı açılardan düşünmemizi temin eden Ahmet Yaşar Ocak hocamı ve yine divan üzerinde çalışmalar yapan Turan Karataş ve Yusuf Yıldırım hocalarımızı da burada muhabbetle, sevgiyle an- anmak istiyorum. Bitmez Yunus'la ilgili çalışmalar, bitmez. Yunus çünkü tefekkür dünyamızda inşa ediyor. Umarım bu programlar vesilesiyle Yunus'a olan merak artar. Hepimizin birer Yunus'u olur. Şimdi tabii niye hepimizin birer Yunus oluyor? Yunus ne yaptı? Pek çok şey yaptı. Ben sadece bir konuya temas edip Yunus'un dönemindeki irfan ve düşünce hayatına ilişkin bir iki konuyu sizinle paylaşmak istiyorum. Yunus bize ne yaptı? Şunu öğretti. Can gözüyle bakmayı öğretti. Mesela bir beytinde şunu söylüyor. Can gözüyle bakan görür, Yunus göz ile gördüğünü. Yoksa yaban göz ile ki mesneğe ne söyleyem diyor. Bendenizin kitabının ismi de Yunus'la ilgili kitabı Can Gözüyle Bakan Görür. Buradan mülhem. Buradan hareketle yazılmış küçük bir kitapçık. Diyor ki can gözüyle bakanlar ancak Yunus senin gördüğünü görürler. Yunus ne gördü? Hangi hakikate ulaştı? Hangi bilgiye ulaştı? Hangi manayı keşfetti?
Şiirinde söylediği, anlatmak istediği mana neydi? Onu ancak can gözüyle bakanlar görür. Baş gözüyle, yani şu iki beden gözümüzde değil. Can gözü, gönül gözü, kalp gözü, başka başka anlamlar. Ama temelde bu can gözü basirettir, ferasettir. Bu basiret ve feraset Yunus'un çokça üzerinde durduğu ki çağdaşı Mevlana'nın da üzerinde durduğu bir konudur bu göz meselesi. Gözü terbiye ederseniz gönlü de terbiye etmiş olursunuz. Gözü temizlerseniz gönlü de temizlemiş olursunuz. Can gözünü açarsanız görünenin ötesinde, zahirin ötesinde manayı, derunu da görmüş olursunuz. Ben o derundan, o hakikatten ulaştım, keşfettiğim manadan yola çıkarak söz söylüyorum. Ama benim bu sözümü bir hakkını anlayabilmeniz için can gözüyle bakmanız gerekir diyor. Yoksa yaban gözüyle bakanlar, yani tecrübe edememişler, amel edememişler, sadece malumatta kalanlar, o bilgiyi olmaya dönüştüremeyenler benim ne demek istediğimi anlamazlar. Yaban göz nadanın gözüdür. Elbette Yunus'un da bir ötekisi var ama bugünkü sosyolojik anlamda bir ötekisi değil. Hakikat penceresiyle bakmayan, mananın derinliğine nüfuz etme çabasında olmayan, aceleye getirilmiş, zahirden bakanların gözü bir bakıma nadan o. Hakikate ulaşamamış kişi. Şimdi Yunus bize bunu anlatıyor. Yani o bakımdan Yunus bizim o gözümüzü ortaya çıkarmamızı temin eden bir şair olması hasebiyle elbette bugün dün olduğu gibi bugün de önemini koruyacak ve yarın da yine bu gözü dile getirecektir. Şimdi Yunus'un yaşadığı dönemde nasıl bir ilmi ortam vardı? Daha önceki derslerimizde Yunus'un yaşadığı dönemde siyasi atmosferi kısaca özetlemiştik ama ilmi hayata ilişkin bir iki hususu, ilim ve sanata, irfana ilişkin bir iki hususu sizinle paylaşmak isterim. Bunu da şunun için paylaşmak istiyorum başta. Onu da beyan edeyim. Biz sanıyoruz ki sanatkarlar, mütefekkirler, düşünürler, muhakkikler, her neyse, döneminin dışında onu değerlendiriyoruz. Yani etrafında kimseden etkilenmedi. Ee, Hüdayi Nabit gibi telakki ediyoruz bazen. Yunus'la ilgili yazılan kitaplara baktığımızda, bazı kitaplara baktığımızda maalesef işte dönemin siyasi tarihine atıfta bulunuyor ama o dönemde Yunus'un muhtemel görüşmesi, muhtemel olan, e, ihtimal dahilinde olan mütefekkirler kimlerdi? Kimlerden beslendi? Bu konu üzerinde pek fazla tetkik yapılmıyor. Ben sadece işaret etmeye çalışacağım. Kısaca işaret edeceğim. Ee, şunu baştan söyleyeyim. Selçuklu Malazgirt'teki zaferle birlikte Anadolu'nun kapılarını İslam'a ve Müslüman Türk'ün perspektifini açtığında burada yeni bir medeniyet inşa etti. Bu İslam medeniyeti, Selçuklu'nun ortaya koyduğu bu medeniyet hakikaten yüksek bir medeniyettir. Bunu baştan söylemek icap eder. Ee, bu yol açıcı, zaten fetih yol açmaktır, açmaktır. Bu yol açıcı girişim Horasan'dan, Fergana Vadisi'nden, Türkistan'dan alimlerin ilim erbabı, irfan sahibi olan insanların Anadolu'ya gelmesini temin etti. Yani göçler oldu. Bu göçler önemli. Bu göçlerin analizi yapılmalı. Sadece boyların, sadece obaların göçü olmadı. Ülemanın da göçü oldu ki bunun en çok bilinen örneği Mevlana Celaleddin Er-Rumi'nin babası Sultan Ülema Bahaüddin Veled'in Belh'ten yani Horasan'dan kalkıp gelmesi hadisesidir ki tek başına gelmiyor. Öğrencileriyle birlikte geliyor, bir ekip halinde geliyor. Bu göçler, Horasan'dan ve Türkistan'dan gelen göçler Orta Anadolu, Selçuklu'nun önemli ilim şehirleri, işte Konya merkez olarak düşünürse Konya, Larende işte Karaman, hemen yanı başında Aksaray. Aksaray Selçuklu'nun önemli bir e, konaklama yeridir. Kırşehir ki Akşehir, e, Aksaray, Kırşehir, Nevşehir o bölge aynı zamanda Hristiyan kültürü açısından da önemlidir. Mesela Horasan'dan kalkıp geldi Hacı Bektaş-ı Veli, Hristiyanlar için önemli olan o Fergana, şey, e, Ihlara Vadisi'ne yakın bir yerde, bugünkü Hacı Bektaş diye bildiğimiz yerde yerleşti. Orayı kendisine e, merkez edindi. O bölge Kayseri, Sivas ve biraz daha ileri gidersek Malatya, bu, bu şehirler önemli şehirler. İlim şehirlerdir. Medreselerle temaslı. Keza yukarıdan Erzurum'u da bunun içerisinde zikretmemiz gerekir. Selçuklu büyük medreseler yaptı. Gelen ilim erbabına, gelen irfan sahibine mümkün olduğu kadar yardımcı olmaya çalıştı, himaye etti. Şimdi buradan yola çıkarak yeni bir tartışma başlatmak istemiyorum ama bir şeyin bilinmesini isterim. Yunus nerelidir? Bu konu hep tartışılan bir konudur ve özellikle Eskişehirli olduğuna dair bir kısım belgelerden yola çıkarak izahta bulunurlar. O belgelerin ne kadar doğru olduğu ayrı bir tartışma konusu. Elbette Eskişehir'de bir Yunus vardır ve kıymetlidir. Eskişehirler buna sahip çıkmışlardır. Çok takdire şayan bir konudur. Ama dönemin genel yapısı, ilmi tarih açısından meseleye baktığımızda, o dönemin sosyal tarih açısından baktığımızda ve menkıbelerde gidilen mekanlar açısından baktığımızda bendeniz Yunus'un, bizim bahsettiğimiz Yunus'un Kırşehir'le Aksaray arasındaki o mekanda olduğunu, oradan kolayca Hacı Bektaş Veli'ye gittiğini, Taptuk'un köyü de dergahı da yakın oraya gittiğini düşünüyorum. Yani Yunus'un o muhit içerisinde, Selçuklu'nun ilim havzası içerisinde neşvü nema bulduğunu düşünüyorum. Bunu da belirtmek isterim. Şimdi bu dönemde göçlerle birlikte kurulan medreseler, tekkeler, rıbatlar, alimler geldi, dervişlerin hangi e, sufi gruplar var diye düşündüğümüzde bayağı zengin bir sufi grubun olduğuna tanık oluyoruz. Yesevi dervişleri var, Kalenderiler var, Rufailer var, Babailer var, Haydariler var, Şemsiler var, Kübreviler var. Çok zengin bir e, yapı. Yani doğrudan doğruya okumuş, mektepli, şehre nüfuz eden, şehirli, medeni e, tırnak içerisinde nitelendirilenler olduğu gibi işte Kalenderi ve Haydari dervişlerinin de olduğunu e, bilmemiz gerekiyor. Hayat içerisinde e, bu toprakları dönüştüren isimler olarak bunları anmamız gerekiyor. Keza sadece Horasan'dan ve Türkistan'dan gelip buralarda e, tavattun etmediler, buraları vatan haline getirmediler. Aynı zamanda bir başka isim burada anılması gerekir. Endülüs'ten kalkıp gelen İbnül Arabi'yi tanımamız lazım. İbnül Arabi tabii çok çok uzun kalmadı ama Anadolu'da derin tesir oldu, kaldı ve burada bir temsilci yetiştirdi. Sadrettin Konevi. Sadrettin Konevi yetiştirdi. Sadrettin Konevi onun eserlerini şerh etti. Bir mütefekkir, bir muhakkik, bir filozof olarak e, bu toprakları besledi. Dolayısıyla çok zengin bir yapıya sahip. Yani bir taraftan Endülüs'ten, Mağrip'ten, öbür taraftan Asya'dan gelenler var. Bağdat'tan, Şam'dan gelen alimlerin olduğunu da biliyoruz. Yunus'un yaşadığı dönemde üç tane önemli İrfan mektebinin inşa edildiğine de tanık oluyoruz. Bunlar üzerinde de güzel çalışmalar yapıldı. Nedir bu irfan mektepleri? Bir, Mevlana Muhammed Celaleddin adına kurulan, Sultan Veled tarafından bir bakıma sistemleştirilen, ismi konulan bir Mevlevi gelenek. Mevlevilik bu dönemde. Taşı toprak arasında varoluş, var olma süreci. İkincisi, Hacı Bektaşi Veli'nin ortaya koyduğu hizmetler, yaptığı ilmi faaliyetler, onun inşa ettiği ilim muhiti etrafında kurulan bir Bektaşilik. İlginçtir, Mevlana Celaleddin Farsça yazdı eserini, Hacı Bektaşi Veli de Arapça yazdı telifatlarını. Bir üçüncü İrfan mektebinden bahsetmem lazım. Daha çok esnaf ve sanatkarları ilgilendiren, gençleri ilgilendiren Fütüvvet Teşkilatı, ahilik, birbirinden çok fazla da ayırmamamız lazım ahilikle fütüvveti. İşte Ahi Evren'i de burada hayırlanmamız lazım. Ahi Evren fevkalade önemli. Ahi Evren'i andığımızda Şehabettin Sühreverdi'yi de anmamız lazım. Şehabettin Sühreverdi Bağdat halifesinin, Bağdat'ta İslam halifesinin, Abbasi halifesinin temsilcisi olarak, elçisi olarak Konya'ya geldi ve Konya'da ahiliğin temelleri böylece atılmış oldu. Taşı toprak arasında yapılma, dönüşme, bu toprağı mayalama, gerçek anlamda bizim vatanımız haline getirme süreci. Mevlana Ara, Farsça, Hacı Bektaş Veli Arapça yazar ve söylerken Yunus Emre Türkçe söylemeye devam etti. Şimdi yine birkaç isim anmam lazım o dönemle alakalı. Zengin bir edebi birikimin olduğu, işte Fars kültürünü, Fars şiirini taşıyan bir birikim var. Mesela Ahmet Fakih de Türkçe söyledi, Sultan Veled. Hoca Dehhani mesela anmamız lazım. Çünkü Hoca Dehhani dini olmayan konuları da, beşeri aşkı da ele aldı. Tam da bu dönemler, hemen hemen aynı dönemler. Yani mecazi aşkı, tabiata olan, geçici varlığı olan aşkı dile getiren bir kişidir. Şunu demek istiyorum. Yunus'un yaşadığı dönem tamamen yokluklar dönemi değildir. Elbette sıkıntılar var. Bu topraklar zaten sıkıntısız hiç olmadı. Dertsiz hiç olmadı. Meşakkatsiz bir dönemi hiç olmadı. Tarih okuduğumuzda bunu görüyoruz. Ama düşülen yerden kalkmayı sağlayacak şey fikirdir, düşüncedir, ilimdir. O sıkıntıdan kurtulmanın çaresini insanlar aradılar. O bakımdan yollar, mektepler kurdular, düşünceler inşa ettiler. İşte Yunus o havza içerisinde Yunus Emre bir bilge, bir hakim, arifi billah bir zat olarak sözünü Türkçe söyledi.
Son cümlemiz şu olsun. Selçuklu kelimenin tam anlamıyla mimaride, musikide, edebiyatta hakikaten büyük bir devlet, büyük bir medeniyet inşa etmiştir. Yunus'u konuşmak aslında bir bakıma Selçuklu'nun bu topraklarda inşa etmeyi, kurmayı amaçladığı medeniyeti konuşmaktır. Ee, bu medeniyeti konuşmaya, Yunus'u konuşmaya devam edeceğiz. Hepinizi muhabbetle selamlıyorum.